Merhabalar arkadaşlar, Coin Bulucu kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu yayınımızda sizlerle birlikte Pasifik hissesinin teknik analizini yapacağız. Bakın Pasifik hissesinde burada oluşan iki tane zirve noktayı kendimize referans almıştık. İki tane tepe ve bu bölgedeki dip noktayı almak suretiyle bir tane dipten oluşan bir kanal görüntüsü kendimize oluşturmuştuk. Ve bu kanalımıza göre Pasifik hissesinin destek ve direnç bölgelerini yakından takip ediyorduk. Bakın fiyatlar kanalın içerisine girdikten sonra önemli bir direnç bölgesi aşılıyor ve ondan sonra ne yapıyor arkadaşlar? Destek olarak bu bölge retest ediliyor. Eskiden direnç olarak çalışıyordu. Şimdi içine girdiğinden dolayı destek olarak çalıştırıyor ve kanalın ortalama fiyatının geçtiği kanal orta bandına kadar fiyatlar yükseldikten sonra bakın burayı yine direnç olarak kendisini alıyor. Bu bölgenin de kırılmasıyla direnç aşılmış oluyor ve yine aynı hareketi yapıyor. Retest hareketiyle destek olarak çalıştırıyor ve kanal üst bandına gidiyor. Şimdi kanal üst bandından beklenti nedir? Fiyatlar eğer kanal üst bandını aşamıyorsa destek bölgesine doğru düşmesi beklenir. Burası bu çizmiş olduğumuz kanalın ortalama fiyatının geçtiği kanal orta bandıdır ve önemli bir destek bölgesi olarak karşımıza geliyor. Bakın 59 TL civarında destek çalışıyor ve bu bölgeden 71 TL'lere kadar yükseliş geliyor. Sonra tekrardan 59 TL civarına kadar düşüyor. Bu sefer de yapmış olduğu yükselişte yine 71 TL'lere kadar yükseliş getiriyor. Tekrardan bu bölgeye düştüğünü ve 2 gündür bu bölgeden yukarı yönlü tepki içerisine girdiğini görüyoruz. Dolayısıyla kanalımızın orta bandı aşağı yönlü kırılmadıkça, yani altında en az 2 günlük bir kapanış olmadıkça hala bu bölgenin destek olarak çalışmasını ve yukarı yönlü gitmesini teknik olarak bekleriz. Arkadaşlar finansal piyasalarda Noel Baba rallisi denen, yani yılbaşı rallisi denen bir ralli genel itibariyle oluşuyor. Yılbaşına kadar düşen borsalarda yılbaşına doğru fiyatların yukarı doğru gitmesi genel itibariyle piyasa yapıcılar tarafından oluşturuluyor. Dolayısıyla olası bir Noel Baba rallisi gelirse, yani yılbaşı rallisi gelirse bu bölgenin destek olarak tutmasını ve fiyatların yukarı yönlü gitmesini bekleyeceğiz. Destek bölgemiz 57 TL'den geçiyor. Direnç bölgemiz ise 65 TL civarından geçtiğini görüyoruz. Fiyatlarda 65 TL'ye kadar bir yükseliş, 65 TL'nin de aşılmasıyla birlikte tekrardan 70-75 TL bantlarına kadar bir yükseliş trendi oluşturabilir arkadaşlar. 57 TL maliyet düşürmek isteyen arkadaşlar veya yeni yatırımla kar etmek isteyen arkadaşlar için uygun bir alım bölgesi olabilir. Daha önceki yayınımızda da zaten bu grafiği çizmiştik ve bu grafiği sizlerle birlikte yorumlamıştık. Şu an itibariyle çizmiş olduğumuz grafik bakın 3 kez bu bölgede tutarlılık gösteriyor ve bu bölgenin alım bölgesi olduğunu bize gösteriyor. Ancak ne yapacaksınız arkadaşlar? Bakın teknik analiz Disiplin gerektirir. 57 TL burada destek olarak söylüyorsak bunun altında kapanışlar yaparsa buradaki stratejimiz 3 kez tutmuş olsa da bir kez daha tutmama ihtimali olabilir diyeceğiz ve stop olmak gerekecek. 57 TL kırılmadıkça yön yukarı, 57 TL'nin altında fiyatlar kalırsa baskılanmanın aşağı yönlü artması teknik olarak beklenti dahilinde olacaktır. Bu söylediklerimi lütfen eğitim niteliğinde anlayın. Bir yatırım tavsiyesi olmadığını bilin. Bu kanalda ücretsiz bir şekilde teknik analiz ne gösteriyorsa ben sizlere onu anlatıyorum ve benim sizlerden beklentim cebinizdeki parayı kendiniz yönetebilecek teknik bilgiye sahip olmanızdır. Ne coin bulucuya ne de bir başkasının lafına göre al veya sat yapmamanızdır. Lütfen kendi hareketlerinizi kendi kararlarınızla oluşturun. Alırken de yalnız olduğunuzu, satarken de yalnız olduğunuzu lütfen bilerek hareket edin arkadaşlar. Kanalı sürekli takip edin. Çok fazla hisse senedi paylaşımı yapacağım ve oradan istediğiniz hisseleri izleyebilirsiniz arkadaşlar. Bu aralar fazla hisse senedi ile elimden geldiği kadar teknik yorumlama olarak hisseleri değerlendireceğim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize bol kazançlar diliyorum.